Paralarla Amerika bu ülkenin gelecek planlarını yapıyor. Sizin verdiğiniz paralarla polise mermi sıkılıyor. Sizin var ya, utanın, vicdan sahibi olun, vicdan. Adam her gün bir kişiyi öldürüyor. Adam her gün yüz bin öğün yemek veriyor. İsrail askerlerine yüz bin öğün McDonald's yemek veriyor. Okur yazarlığınız yok mu? Girin de bir bakın ya. Ha, girin de bir bakın. Okur yazar değil misiniz? McDonald's'ın sitesine bir girin bakın.
Polisimizi, askerimizi vuran P K K'ya yardım eden yerde yemek yiyorsunuz ya. Bu kadar körlük olmaz.
McDonald's'ın McDonald's'ın sosyal medya sitesine girin bakın.
Beyefendi, burada insanlara bu şekilde bağıramazsınız.
Olmaz kardeşim, olmaz. Ne provokatörü? Ben
Ben buraya gideyim, bu şekilde insanlara bu şekilde bağıramazsınız. Abi bize nasıl böyle bağırabiliyor ya?
Ben ne uğraşıyorsun ya? Bırak ya. Sana kadar hiç bilmiyorsun. Sen kendinizi yaşatıyorsun. Milleti provoke etmeyecek öyle bir şey yok ya. Tamam, saçmalık mı?